Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Omegle anılarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl bir giriş oldu? Neyse. Oh! How are you? Hey! What's up? Hey hey! Geri zekalı aptal.
Yeah.
Not her. Yes. Oh, so so what are you doing on Omegle right now?
Yes. Poland.
Yes, Poland. Oh, okay, <laughs> I understand.
I'm Poland.
You are Poland. No problem.
I'm Poland.
Okay, Poland. Oh, what's up? Wait, wait, wait. I want to talk with him. How are you, man?
I'm Poland.
Okay, I understand. You are Poland. Ah! What? Ne? Never mind. Just you are fucking asshole. Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz videonun tamamı şu anda izlesene nokta com üzerinden paylaşıldı. Bu videoya gitmek için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Sadece Omegle videosunu izlesene nokta com üzerinden izleyebilirsiniz bu seferlik. YouTube'a kesinlikle video yüklemeye devam edeceğim. İzlesene kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arada sırada böyle değişik videolar izlesene de olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Omegle videosunu izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.